This guy is my friend and he needs a ride to Livingston.
Biz de gelebilir mi gel?
We are Sure.
Buenos días, señor. Daha sığlaşıyor. Ama şuralarda bir yerlerde bak. Nasıl yarık?
Okay, I'm going to fly and then we can go and then I will follow, okay?
Oo.
Cigarro. Oh. Really? We can try.
No, too late.
Abi nasıl yaptın?
Vamos.
Ne?
Var mı var orada?
Yok ya, biz bilmiyorum orada. Orada şey, Liman Başkanlığı Immigration.
Venga, chal.
Defraudation or how do you say that? Contrabando.
It's complicated, my friend. It's very complicated.
Yeah.
Yeah, I don't. One example, the other day, a lot of boats do the same, do the extension for 1 year in the marinas, and with the custom office, see, the boat is not there, it's one in private house. And the custom office forced to these people pay importation fees for the boat.
Importation fee.
Importation fees.
So how much dollar around?
Oh my God. So, one example, this boat, Duna, pay 500,000 quetzales.
500,000 quetzales.
Taxes. This is a lot of money. <laughs>
Yeah.
Yeah, I know. Ne diyorsun dayı?
We totally fucked. Guatemala is fucking us. I'm sorry, bro. I'm sorry, okay.
No, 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 no. I know but it's not my fault. You know, I need you to understand that.
No, this is not your fault. That's why I'm saying. Guatemala tried to squeeze us.
I see.
And we need to declare from YouTube channel all the other sailors that they are doing this.
How long time more you need to stay?
This is ridiculous. I'm sorry.
I know, I know, I know.
This is extremely stupid, ridiculous. It's not possible.
I know it's ridiculous, but that's the regulations here. Sorry, sorry. Yeah, yeah, yeah.
His rules.
If I extended one year, I'm stuck in Grand Marina.
That is correct.
You got it?
That is correct. That is correct. You're right.
Merhaba. Livingston'a niye gittik? Livingston neresi? Yani yelkenli tekneyle ilk girdiğinizde Livingston'dan, liman başkanlığından check-in yapıyorsunuz. Immigration falan, göçmenlik bürosu, liman başkanlığı, her şey orada olduğu için teknenin kalış süresini uzatmak için falan da oraya gitmeniz gerekiyor. Ya da Guatemala City'ye gitmeniz gerekiyor. Ya da bir limanı olan bir yere gitmeniz gerekiyor. Bize en yakın yer Livingston. Herkes oradan yapıyor. Raul diye bir vatandaş var. Bir de başka birisi var galiba. Onlar böyle acenta kurmuşlar. Bu işlerden ekmek yiyorlar. Yesinler yani, milletin işini yapıyorlar. Çünkü normalde bir gün alacak bir iş Raul'la 20 dakikada bitiyor. Şimdi Livingston'a niye gittik? Oraya gelelim. Tekne, Gürkan ve Seda teknenin kalma süresini bir sene daha uzatmak durumunda kaldılar. Çünkü aralığın 20'sinde mi ne doluyordu. İşte hem gezeriz falan hem de size bir şeyler gösteririz falan diye gittik. Yolda drone'u da kaybettik. Daha önce biliyorsunuz Guatemala'da yanardağa bir drone gömmüştük. <laughs> Yanardağa düşürmüştük. Bir de suya düşürdük, nehire düşürdük. Bir de toprağa düşürürsek tam olacak yani. Drone gitti. Gitti gider. Yani onu o saatten sonra almanın da bir anlamı yoktu. Hiç vakit kaybetmedim yani.
Her neyse. Şimdi efendim teknenin kalış süresini bir sene uzattık. Ama burada şöyle bir sorun var. Tekne bu bir sene içerisinde marina olarak hükümete bildirilen marinada kalmak zorunda. Demirde kalamıyor. Başka birisinin evinin önünde kalamıyor. Evinin önünde derken şimdi size garip gelebilir. Burası nehir olduğu için, göl olduğu için adamın özel arazisi var. Bir tane iskele yapmış. Orayı da kiraya verebiliyor. 150 dolara aylık, 200 dolara falan gibi düşünün. Orada da kalamıyor. Dolayısıyla resmi olarak bildirilen, yani resmi marina deniyor. Resmi derken devletin değil, yani marina olduğu hükümete bildirilen bir marinada kalması gerekiyor. Bu marinalarda 5-6 tane falan. Bu marinalardan 2 tanesinde şey var. Kaldırma, yani teknenin karaya alınması şeyi var, vinci var. Bir tane daha var ama o da resmi olarak bildirilmemiş. Yani o da tekneyi kaldırıp koyuyor. Abel diye bir marina. Şimdi bunu niye açıklıyorum? Bizim planımız şuydu. Teknenin uzatmasını yapalım. Yasal olarak bir şeyde kalmayalım. Sonra tekneyi yüzer pozisyona geçirince Abel denen bir marinaya götürelim. Orada bizim daha önce çalıştığımız, benim teknede çalıştığımız çocuklarla daha ucuza teknenin altını üstünü falan yaptıralımdı. Senaryo buydu. Tabii oraya götüremiyoruz. Çünkü o marina resmi bir marina değil. Yani marina olarak bildirilen bir marina değil ama marina faaliyeti yapıyor. Şimdi nasıl yapıyor da olur mu öyle şey falan filan demeyin. Burası Guatemala oluyor demek ki yani. Yani Guatemala hükümeti böyle bir kural koymuş. Ben bir mantıklı bir sebep bulamadım kuralda. Yani tekneye bu ülkeye girdiğinizde bir sene içerisinde, 6 ay içerisinde istediğiniz yerde kalabiliyorsunuz. Demirde de kalabilirsiniz falan ama uzatma yaptığınız zaman bir marinada olmak zorundasınız. Öyle. Bu marinalarda belirli marinalar, yani devlete vergisini veren falan marinalar herhalde yani. Tabii biz bu durumda stuck kaldık. Çünkü benim yapamayacağım işler var teknede. Yani onları, yani benim yapamayacağım işler için öteki marinaya gitmesi gerekiyordu. Oraya gidemeyeceğiz. Gittiğimiz zaman ceza yiyoruz. Bütün işleri bu marinada yaptırmamız lazım. Şimdi bütün işleri bu marinada yaptıracaksak da benim burada olma sebebim ortadan kalkıyor. Ama ne yapılması gerekiyor? Bu çocuklar pek bilmiyor konuyu. Biz de bir liste yaptık. Yaptım yani. Yani A'dan Z'ye mümkün olduğu kadar herkesin anlayabileceği şekilde bir liste yaptım. Yapılması gereken listesi. Şimdi bunlara vereceğiz. Bunlardan bir feasibility estimate, bunlardan bir fiyat alacağız. Ama ucuz bir fiyat almayacağımız kesin. Onu söyleyeyim. Çünkü bu adamların verdiği fiyat, şu altının boyaması, kazıması, boyaması, jel kotun atılması, üst tarafın tamir etmesine 14 bin dolar mı ne demişlerdi toplam, yanlış olmasın, 12 ya da 14 bin dolar. Benim tanıdığım çocuk 5 bin dolara ama materyali de siz almanız lazım dedi. Yani materyalde 2 bin dolar tutsa 7 bin dolara yapacaktı yani. Yarı yarıya fark ediyor yani. Tabii Böyle bir şey olunca yani ne yapacağımızı da şaşırdık şimdi. Biraz böyle bir ambale olduk yani. Yani bu adamlar, yani marina, hükümet marinanın bizim kanımızı emmesini istiyor. Şimdi bu konuyu biraz daha açıklamam lazım. Guatemala, Guatemala, Guatemala. Hani böyle işte biz koyun gibiyiz, koyun gibi oy veriyorsunuz bilmem ne falan filan diye hep birbirimizi eleştiriyoruz ya. Bazı yelkenciler de, daha doğrusu çoğu yelkenci de koyun. Neden diyeceksin? Ya arkadaş bir Guatemala lafıdır gidiyor. Guatemala, Guatemala'ya git tekneyi yaptıracağım. Guatemala'ya git tekneyi yaptıracağım. Guatemala. Niye gidiyorsun tekneye? İşçilik ucuz. Allah Allah, ne zaman gittin? Ne zaman gittin? İşçilik falan ucuz değil. Parantez açıyorum. Fiberglass işçiliği ucuzdu 2 sene önce ben burada yaptırırken. Fiberglass işçiliği nedir? Teknenizde ozmoz vardır. Onu kazıttırırsınız. İşte o kazıma işlemi zaten iğrenç bir işlem. En zor kısım o. O kazıma işleminde işçilik ucuz. Ama fiberglass materyal almada, yani su kontraplağı almada, elektronik, elektriği, sintine pompası almada, bunların hepsinde fiyatlar yüksek. Çünkü Amerika'dan geliyor, bir de gümrük veriyorsunuz falan. Evet, şu aletin susmasını bekledim. Nerede kalmıştık? Bir fiberglass işiniz yoksa, ozmoz sorununuz falan yoksa Guatemala'ya gelmenin hiçbir anlamı yok. Diğer yelkencilere dinlemeyin. Onlar ne dediklerini bilmiyorlar. Bana da aynısını söylediler. Ben de böyle yani şeyden, Isla Mujeres'ten çıkar çıkmaz 2016 yılında direkt buraya geliyordum. Sonra yarı yolda düşündüm yani ben niye gidiyorum ki Guatemala'ya? Benim teknenin altında sorun yok. Daha yeni oldu, her şey halledildi. Ondan sonra ya yarı yoldan geri dönmüştüm yani. Çünkü böyle bir şey var. Guatemala'ya gidecek. Guatemala'ya yani Karayipler'de dolaşan her tekne Guatemala'yı tadacaktır diye <laughs> böyle bir kural varmış gibi geliyor. Yani her canlı ölümü tadacaktır diye. Neyse efendim. İşin biraz daha şu bürokratik teknik boyutuna geleyim ve bence benim fikrim nasıl anladığımı size izah edeyim. Şimdi Guatemala kasırga için güvenli bir yer. Ve bu Amerikalı tekneler falan var ya, onlar da çok korkarlar kasırgadan. Ben de korkuyorum yani, biliyorsunuz. Ama onların güvenlik şeyi çok abartılı. Yani kesinlikle Haziran'la Ekim arası, Kasım arası piyasada dolaşmazlar yani. Kesinlikle dolaşmazlar. Ve en güvenli yer gördükleri Guatemala'ya giderler. Tamam. Ama Guatemala eğer tekne tamiri için falan Guatemala'ya gidilecekse doğru bir yer değil. Bunu da insanlar yavaş yavaş fark etmeye başladı. Diğer yelkenciler fark etmeye başladı. Çünkü sektör öyle bir kıskacı alıyor ki sizi.
Geliyorsunuz mesela demir attınız, hemen piyasaya bakıyorsunuz. Hangi marina kaç para falan filan. Onlar zaten biliyor yani. Onlar seni takip ediyor. Yani sen karaya çıkana kadar aslında bütün özgürlüğün senin elinde. Ne zaman ki karaya çıktın, koydular tekneyi, işte ondan sonra onların düdüğü ötüyor. Diyorsun ki buraya estimate ver, bu diyor şu kadar olur, bu şu kadar olur. Ya diyorsun dışarıdan adam getireyim, olmaz. Neden? Prensip nasıl bir prensipse. İşte biz dışarıdan, biz burada vergi veriyoruz ya, tamam yani vergi veriyorsun da dışarıdaki adam 200 dolar yapıyor diyelim. Sen benden istiyorsun 700 dolar. Yani aradaki 500 dolara mı vergi veriyorsun? Yani tamam anlıyorum. Evet. Yani bir kayıt altındaki bir ekonomi ama bu kadar fark olmaz yani. Anladın mı? Bizi salak zannediyorlar. Dolayısıyla dışarıdan da adam getirmene izin vermiyorlar. Ancak diyorlar kendin çalışabilirsin. O da lütfediyor yani. Bırak da kendim çalışayım teknede yani. Yani seni karaya aldığında aynen seni böyle kelepçelemiş vaziyette koyuyor. Ondan sonra ne buluyorsa geçiriyor sana. Herkesin durumu burada teker teker aynı. 2 sene öncesinden daha da kötü. Ben geldiğim marinada değilim, o oranın durumu daha boktan olmuş. Yani 3-5 tane marina var. Bunlar kendi arasında yelkencileri top gibi, tenis topu gibi paslıyorlar. Bunlar da işte bunlara da birbirlerinde diyor Guatemala'ya git, Guatemala'ya çok güzel, Guatemala. Nereye güzel? Neresi güzel? Neresi güzel yani? Her şeyi pahalı. İşçilik olarak yani tekne açısından. Malzeme bulamıyorsun. İstediğini bulamıyorsun. Bence teknede iş yapılacaksa, altını çiziyorum, kendiniz yapacaksanız işi kesinlikle Florida'ya gitmeniz lazım. Florida'ya gitmeniz lazım. Eğer uygun, ucuz bir marina bulabilirseniz, ki biz bulamamıştık hatırlıyorsanız, ya da demirde kalabilirsiniz orada. Yani köşedeki bakkal gibi böyle gidiyorsunuz Home Depot'tan su kontraplağı alıyorsunuz. Burada su kontraplağını seçme şansınız da yok. Su kontraplağı istiyorum. Kaç milim? Şu kadar milim. Tamam biz sana göndeririz diyor. Bir geliyor ortadan yarık bir su kontraplağı. Ama ben bunu istemedim ki. Ben ona dekoratif bir şey yapacağım. Nereden biliyorsun yani? İşte Home Depot denilen yerde Florida'da gidip teker teker bakabiliyorsunuz yani. Böyle bir avantajı var yani Florida'nın. Ama Guatemala'nın şu ana kadar gördüğüm kadarıyla eski avantajları yok. Eskiden çok avantajlıymış, öyleymiş. Çok ucuzmuş işçilik falan yok. Yani onlar hikaye. Aradığınız malzemeye ulaşamıyorsunuz. Yani yemeklerde çok öyle ahım şahım iyi değil yani. Onu da söyleyeyim ya. Ve Meksika'ya göre de daha pahalı. Yani bu Guatemala konusundaki enteresan detaylar yani. Birçok insan bunu biliyor, deklare etmiyor yani. Ya bu konuda İngilizce bir videoyu yapmayı da düşünüyorum ama sonra da dedim ki yani boş ver ya, milletin kahramanı ben miyim, bana ne? Anlatabildim mi? Böyle bir detay var arkadaşlar. Şimdi diyeceksin ki fa bize ne ya Guatemala falan. Vallahi yani Doğru söylüyorsunuz. Şimdi orada bir atmosfer basınçta, güvenli alanda, oda sıcaklığında beni seyrediyorken ve böyle bir şeylerin hiç hayalini kurmuyorken sizi ilgilendirmiyor. Ama Karayiplere her gelen her tekne Guatemala'yı tadacaktır. <laughs> Bunu düşündüğünüzde benim bu söylediklerim sizin için gerçekten önemli. Özetle Guatemala'ya gelmek için hiçbir sebep yok. Coğrafyasını görmek, insanlarını tanımak hariç. Tekne bakım işi için. Guatemala gerçekten güzel bir yer arkadaş. Yani kan damlasa insan biter. Durum budur efendim. Yani gördüğünüz gibi drone'umuzu da <laughs> kaybettik. İşin ilginç tarafı bilgisayar da bozulu. Öteki drone'un da kamerası çalışmıyor. Yani böyle bir tersliktir üst üste geliyor. Bakın drone muron önemli değil. Kamera da önemli değil. Bilgisayar çalışmıyor ya. O yüzden video gecikiyor. Artık sıkıldım da biraz yani. <clears throat> Neyse, bazen oluyor böyle şeyler ama pes etmemem lazım. İşte bu durumlarda bu Patreon desteği falan önemli. Arkadaşlara çok teşekkür ederim. Yani gerçekten maaş zaten kaç? 300, 275 dolara mı ne düştü yani. Allah'a havale ediyorum. Eğer varsa. Yok demektir ki hiçbir tepki yok yani. Görüşmek üzere. Selamlar, saygılar.
Well, life has nearly killed me, and my mind has put me on the edge. Life has nearly killed me, and my mind has put me on the edge. Though I can barely crawl, I've got to walk where these angels feet a tread. Darkness nearly drowned me. The sunlight, Lord, don't it burn my eyes. Darkness nearly drowned me, and the sunlight, Lord, don't it burn my eyes. This valley's much too deep, and this mountain so very high. Well, my cup is nearly empty. I got such a long, long way to go. My cup is nearly empty. I got such a long, long way to go.
I got to lay down here and rest before I can take another step down that lonesome road where the darkness nearly drowned me, the sunlight burned my eyes. This valley is much too deep and this mountain so very high. I gotta lay down and rest where I can take another step down this lonesome road. Well, my cup is nearly empty. I got such a long, long, long way to go.